Merhabalar çocuklar. Bugün Senem hocanızla birlikte 5. üniteye giriş yapıyorsunuz. 5. ünite çok kısa bir ünite, uzun bir ünite değil. Hatta kolay konularımızdan birisi. Ünitenin temel kavramlarını lütfen önceden slayttan izlemiş olmanız daha iyi olur. Peki bugün ne göreceğiz? Bugün Mustafa Kemal döneminde demokratikleşme çabalarını göreceğiz arkadaşlar. Birlikte yolumuza bakalım. Demokrasi dediğimiz şey neydi? Ülkeyi halkın yönetmesiydi. Ve Mustafa Kemal'in en büyük hayali halkın, milletin egemenliğine dayalı bir devlet kurmaktı arkadaşlar. Kuracağı devlette milli egemenliği baz alıyordu. Hatta ilk Amasya Genelgesi'nde milli egemenlikten bahsetmişti. Erzurum'da bahsettik. Sonra TBMM'yi açtı ve 1921 Anayasası'na egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, TBMM'nin üstünde güç yoktur diyerek halkın milli egemenliğinin en üstün olduğunu vurgulamıştı arkadaşlar. Değil mi? Peki milli egemenlik yolunda neler yapıldı? Saltanatı kaldırdık. Cumhuriyet ilan edildi arkadaşlar. Halifelik kaldırıldı. Sonra Cumhuriyet Halk Fırkası kurulacak. Birazdan bunları da göreceksiniz. Sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası. Kısacası yeni partiler kurulacak. Ne kadar çok parti olursa o kadar farklı fikir olur ve insanlar o kadar fikrini özgürce yerine getirir diye yeni yeni partiler kurulacak arkadaşlar. Ve kadınlara seçme seçilme hakkı verilecek. Çünkü Mustafa Kemal'in milli egemenlik anlayışında eşitlik de vardı juniorlarım. Ve Mustafa Kemal arkadaşlar milli egemenliğin tam olarak sağlanabilmesi için siyasi partilerin kurulmasını istedi. O yüzden hükümetin de denetlenmesi için, bakın iktidardaki partinin ya da hükümetin denetlenebilmesi için bazı partilerin olması hükümetin denetlenmesini kolaylaştıracaktı. O yüzden Mustafa Kemal çok partili hayata geçmek istedi arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal'in çok partili hayata geçmesinin sebeplerini şu tabloda toplayalım. Birinci sebebi demokrasi ve cumhuriyeti tam anlamıyla gerçekleştirmek. İkincisi ne kadar farklı parti o kadar farklı fikir demek. Kısacası farklı fikirlerin mecliste temsil edilmesini sağlamak istedi. Ve en önemlisi kurulan partilerin hükümetin çalışmalarını denetlemesini istedi arkadaşlar. Ve ilk siyasi partimiz. Kurulan ilk parti arkadaşlar aslında yabancı olmadığınız. Hani biz Sivas Kongresi'nde tüm cemiyetleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirmiştik ya. Hatırlıyor musunuz? ARMHC. İşte bunlar bir araya gelip arkadaşlar Halk Fırkası'nı kuracaklar. Fırka demek parti demekti. Zaten kavramlar kısmına yazmıştık arkadaşlar. Ülkede seçimler yapılıyor ve ilk parti kuruluyor. İlk kurulan parti Halk Fırkası. Bakın Halk Fırkası ilk önce Halk Fırkası olarak kuruluyor. Cumhuriyet ilan edildikten sonra Cumhuriyet Halk Fırkası oluyor. 1935 yılında kendi ismini yenileyerek Cumhuriyet Halk Partisi adını alıyor arkadaşlar. Peki Cumhuriyet Halk Fırkası'nın özellikleri neler? Ekonomide devletçi politikayı savundu. Bakın bunları biliyorsunuz, anlatmıştık değil mi? Devletin ekonomik müdahalesini savunuyordu. Dini konularda laikti. Dinle siyaset birbirinden ayrılsın istiyordu arkadaşlar. Ve ilk muhalefet partimiz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kuruldu, CHP kuruldu ama kendi içinde partide bölünmeler olmaya başladı arkadaşlar. Ve iktidarın dışında kurulan yeni partilere biz ne diyorduk? Muhalefet. Kavramlar kısmında bunları vermiştim arkadaşlar. Türkiye'nin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar. Bunlar kim hocam derseniz arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılan Kazım Karabekir, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy ve Rauf Orbay bir araya gelip dört arkadaş Dörtlü Takrir diye bir grup oluşturuyorlar ve sonra yeni bir parti kuralım diyorlar. Kurdukları partinin ismi neydi? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Peki bu partinin özellikleri neler? Ekonomide liberalizmi, yani özel ekonomiyi, özel sektörü savunuyorlar. Dini konularda şu cümleyi kuruyorlar. Dini inançlara saygılıyız. Dinle siyaset birbirine karışabilir diyorlar. Kısacası laiklik düşüncesine ters bir parti miydi? Evet arkadaşlar. Partimiz dini inançlara saygılıdır diyerek Cumhuriyeti açıkçası arkadaşlar Mustafa Kemal halifeliği de kaldırmıştı o dönem. Mustafa Kemal'i ve Cumhuriyeti istemeyenler bu partide toplanmaya başladılar. Ve bu partinin içerisinde bir grup daha var. Bu grup Şeyh Said isyanını destekliyor. Şeyh Said isyanını ilerleyen süreçte söyleyeceğim. Arkadaşlar Şeyh Said isyanı dini içerikli ve rejime karşı olan bir isyan. Cumhuriyete karşı bir isyan. Bu isyanı partideki üyeler desteklediği için partide Kapatılma kararı alındı. Partiyi kapatmak için ve Şeyh Said isyanını destekleyenleri sorgulamak için Takrir-i Sükun Kanunu çıkarıldı. Düzeni sağlamak için bu kanun çıkarıldı ve arkadaşlar Mustafa Kemal'in istediği çok partili hayat maalesef ki Şeyh Said isyanından dolayı sekteye uğradı. Yani başarısız oldu arkadaşlar. Tamam. Peki Şeyh Said isyanının çıkması, bu partinin kapanması bize neyi gösteriyor? Halkın demokrasiye hazır olmadığını gösteriyor arkadaşlar. Ve çok partili hayat için ikinci bir denemeye gireceğiz. Dünyada çok büyük bir ekonomik bunalım var 1929 yılında. Dünyada ekonomik kriz yaşanıyor ve Mustafa Kemal bu ekonomik krizin Türkiye'yi de etkilediğinin farkındaydı. İktidarın, yani kendi iktidarının ekonomi politikasını eleştirmesi için yeni bir parti kurulmasını istedi. Ve bunu arkadaşı olan Ali Fethi Okyar'dan rica etti arkadaşlar. Mustafa Kemal'in isteğiyle Ali Fethi Okyar yeni bir muhalefet partisi kurdu. Bu partinin ismi Serbest Cumhuriyet Fırkası. Peki bu partinin özellikleri neler? Ekonomide liberalizm, dini konularda da laikliği savunuyor arkadaşlar. Kadınlara seçme seçilme hakkı verilmesi gerektiğini de söyleyen partilerden birisi. Lakin arkadaşlar Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Bu partinin içerisine inanılmaz derecede Cumhuriyet karşıtı ve Mustafa Kemal karşıtı insanlar dolunca Ali Fethi Okyar Mustafa Kemal'e WhatsApp'tan yazdı. Paşam dedi, bakın benim partiye Cumhuriyet Halk Fırkası'nın karşıtları doldu. Cumhuriyeti istemeyenler doldu. Ben bu partiyi kapatma kararı alıyorum dedi arkadaşlar. Ve Ali Fethi Okyar kendi kararıyla, kendi isteğiyle partisini feshetti. Partiyi ne yaptı? Kapattı arkadaşlar. Tamam. Ali Fethi Okyar kurmuş olduğu Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kendi isteğiyle feshetti. Yani kapattı. Kısacası denemiş olduğumuz çok partili hayat yine başarısız oldu. Halk Fırkası ilk parti mi? Evet. Terakkiperver ilk muhalefet partisi mi? Yes. Ama kapandı mı? Kapandı. İkinci muhalefet partimiz Serbest Cumhuriyet Fırkası. O da tutmadı, o da kapandı. Yani biz demokrasiye hazır değiliz arkadaşlar. Ülkenin demokrasiye hazır olmadığı anlaşıldı. Tamam.
Ve biz hiçbir zaman Atatürk döneminde çok partili hayata geçemeyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Demokrasinin temel ilkelerinden birisi de çoğulculuktur. Evet, temel kavramlar kısmında da vermiştim. Çoğulculuk neydi? Birden çok partinin olmasıydı ve bu demokrasiyi destekleyen bir şeydi. Doğru. İlk muhalefet partimiz 1923'te kurulan Halk Fırkası'dır. Hayır, ilk iktidar partimiz Halk Fırkası. İlk muhalefet partisi hangisiydi? Haydi bakalım. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ydı değil mi? O yüzden bu yanlış. Mustafa Kemal çok partili hayatı istemediği için yakın arkadaşı Fethi Bey kurduğu partiyi kapatmıştır. Hayır arkadaşlar, Mustafa Kemal istemediği için kapatmadı. Hatta Mustafa Kemal'in isteği üzerine açmıştı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.